Nereye geleyim?
Sen çık, konum atacağım.
Ne yaptınız? Kaç saydınız?
Ben dört saydım abi.
Oğlum nasıl dört saydın lan? Altı kişi abi.
Nasıl ya? Ulan gene mi ya?
Oğlum adam tek gözüyle bütün dünyayı görüyor. İki gözünle sayı sayamıyorsun Kemal.
Nasıl altı ya?
Tamam neyse ne. Silahları çıkarmıyoruz. Sessiz sedasız halledelim tamam mı? Sen şunu bagaja atsana.
Gel bakalım kardeşim. Gel abi sen bakayım. Geç. Şşş, tamam lan korkma oğlum korkma. Ölüden değil diriden kork. Sıkıntı yok yani tamam. Şimdi bu adam seni arayıp malı istiyorum demedi mi? Tamam sen gideceksin şimdi işini yapacaksın. Malını teslim edeceksin. Biz de sahibini alacağız. Tamam mı? İyi.
Emelemeye dayalı oyunumuzla gizli niyetlerden olma torunumuz var. Geldi bela, yanıyoruz bak, şehir değil bura, sanatoryum park. İstanbul bulamıyorum aradığımı, bebek doğdum da çamura daldım. Dışına baksan kat kat cila, içeri kemiren tahta kuruları.
Misafiriniz geldi.
Ne?
Sen bekle burada. Sizin alışverişiniz için.
Alın içeri. Herif Buckingham Sarayı sanki koyayım. Bürokrasi peşinde.
Nerede lan bu?
Hmm. Oo. Asıl yamaç. Öz yamaç, hakiki yamaç.
Ne diyorsun lan sen?
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Ailede senin yerinde olmak isteyen çok. Geçen o Sarı abin yamacım demiş bizimkilere. Bir kıskançlık sezdim.
Ha. Ben de bir güzellik sezdim. Şuralarda.
Ortama bir baksana be baba. Buna açık kafayla dayanabilenin aklından şüphe ederim ben.
Hı.
Mesela senin.
Lan timsah!
Mesela bunun.
Ha, helal lan bebe.
Oo, Yalıtkan Cumali.
Yalıtkan ne lan?
Konuş konuş sen. Seni öyle birdenbire değil, yavaş yavaş geberteceğim.
Bu delikanlılık hadisesinin sorumlu tarafı ne biliyorsun değil mi Yamaç?
Neymiş?
Pazarlık. Hiç pazarlık bilmiyorsunuz. Hem de böyle ihtiyaç zamanında.
Ne diyorsun?
Halbuki insan canı için pazarlık yapınca beş milyonun lafı mı olur?
Sen nereden biliyorsun lan beş milyon?
Azer o gece nereye gitmesi gerektiğini nereden biliyordu?
E çık karşısına söyle yalan olduğunu.
Yalan olan ne? Savaş o diğer Koçovalı'nın mekanda öldü mü? Öldü. Şimdi ben o yapmadı desem yalan olmaz mı? Olur. Hem ben nereden bileceğim onun öldürmediğini? İçeri bir girdim. Elinde silahlarla adamların başında. Ne diyecektim? Hem bu saatten sonra o lafın pek kıymeti yok. Ama paranın var. Her devirde, her koşulda var.
Ya bebe bana öyle bakma. Ya ben bak ahtım var, ben bunu sıkacağım.
Biliyorum. Biliyorum da başımızdaki dert bir değil ki her zamanki gibi. Bana sorsan ben seninle aynı fikirdeyim artık. Sıkalım gitsin. Ya Salih? Salih'i ne yapacağız?
Ne diyorsun, hadi ver kararı.
Versin!
Sen yine mi vuruldun?
Ee, koltuğun altına gizlenmiş şerefsiz.
İn.
Bu kadar parayı odandaki kasanda mı tutuyorsun?
Başkasının bankasındaki kasada mı tutayım? Buyur Yamaç. Sarı kardeşe dikkat. Bu da fazla saldırgan. Diğeri fena değil. Sen ona göre bir ayarlama yaparsın.
Eyvallah.
Eyvallah.
Hadi Cumali abimize yardım edin.
Ne kadar var? Bir buçuk. Bu kadarla kalır, beklerler mi?
Orasını sen halledeceksin. Adamlar rahat.
Hah, Selim oğlum.
Efendim abi?
Bulduk oğlum bir şeyler, gel hemen vereyim.
Aa, gerçekten mi abi? Eyvallah. Sağ olasın ya. Nasıl hallettin?
Ya işte bizim birikmişlerden biraz toparladım. Sonra da bir iki hatırlı dosttan bir şeyler aldım falan.
Eyvallah abi. Sen nereye söylersen geleyim ben.
Nasıl oldun abi? Daha iyi değil mi?
Sağ ol Kemal'im. İyi iyi işte. Küçük bir sıyrık pansuman da yaptım. Geçti gitti. Oo Aliço Bey. Hoş geldin.
Hoş bulduk Cumali Bey. Hoş bulduk. Yamaç oldum ben. Yamaç oldum.
Güzel olmuş, güzel.
Güzel.
E Aliço'm sen de iyileştin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
İyileşti ya, iyileşti. Evime gideceğim diye tutturdu. Yamaç abisinden izin almaya gelmiş.
Ee, insanın evi gibi yok değil mi Aliço'm? İyi sen otur o zaman, abiler şimdi gelir. Gel.
Allah. Allah'a çok şükür ya Rabbi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Medet.
Abim.
Ya tamam Medet, müebbetten dönmedik. Bir gece nazarette kaldık hadi.
Tamam.
Azer gelmedi değil mi?
Yok abi, bekliyoruz daha.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, eyvallah.
Geçmiş olsun. Buyur. Bu senin için.
Yani yolda Yamaç'a da söyledim. Bence böyle bir şeye gerek yoktu ama babam uygun gördüyse.
Senin için değer.
Eyvallah abi, eyvallah.
Ne oldu? Niye yüzün düştü?
Birincisi ben bir şey yapmadım. Böyle bir şeye gerek yoktu. Ama daha önemlisi bu para sahte.
Ne?
Bak.
Ben senin timsah gibi o...
Ya Yamaç hadi bunlar cahil.
Lan oğlum bir ağzının ayarı olsun lan.
Yok ya öyle demek istemedim. <laughs> Sen okumuş adamsın ya. Nasıl düştünüz bu tongaya?
Bir dur Salih ya, bir dur.
Abi.
Ha?
Ya bunu versek anlar mı ki?
Ya Medet bu gece anlamasa yarın sabah anlar.
Bende para var.
Arayalım gelme diyelim diyeceğim ama.
Ha oldu. Hatta bugün git. Yarın gel dersin.
Bende para var.
Yok bitti bu iş ya. Dönüşü yok.
Koçovalılar. Bende para var.
Ah be Aliço'm. Sende ne kadar para olacak ki?
dört milyon dokuz yüz doksan sekiz bin sekiz yüz yetmiş.
Yuh. Nereden buldun bu kabarayı? Çöpten.
Hadi. Hadi Aliço'm acelemiz var hadi. Ne oldu?
Gelmeyeceğim ben. Gelmesem ben gelmesem.
Olmaz Aliço'm. Bırakmam seni. Hadi.
Ya, dur, tamam. Ben kalayım Ali şöyle. Sen git abi.
Aman diyeyim Kemal. Aman gözünü seveyim. Hiçbir şey olmayacak.
Tamam abi sen merak etme. Al bunu. Hadi Aliço.
Geliyorum.
Selamünaleyküm. Getirdin mi? Ha ha getirdik. Al.
Sen öldürmemişsin. Öyle söylediler.
Doğru söylemişler. Ben öldürmedim.
O zaman bunu niye getirdin? Neyin borcunu kapatıyorsun? Babadır, büyüktür. Lafına itibar etmemek olmaz dedim. Kardeşimin kanı için sizden kan parası istedim. Ne o ses etti, ne sen vermem dedin. Benim anlamadığım, sen yapmadıysan cezasını çekmeye niye razı oldun? Bizim ciğerimizi sökmenin bedelini ödeyemezsiniz. Öğreneceksiniz.
Abi, Salih de arabadaydı.
Yapış yapış ver peşine.
Bizim seninle bir meselemiz yok. Biz düşmanımızı da kendimiz seçeriz, dostumuzu da. Sen bizim düşmanımız değilsin. Ha. Ama düşmanımız olmak istiyorsan birimizden biri kanar. Ama emin ol, o ben olmam. Dostumuz olmak istiyorsan bir maça bakar.
Asım! Bak, gördüğün gibi her dilden anlıyoruz. Da sana diyoruz ki gel beraber top oynayalım. Öyle halledelim meseleyi. Hem gereksiz elektriğini alır. Biz daha yeni yaptık, oradan biliyorum. Ne dersin canım?